Selamlar herkese. Bugün Stockholm'deki Volkswagen bayine geldim. Burada birkaç araç var. Sizler için aslında incelemek istiyorum. Biraz da Türkiye'deki kullandığımız araçlar ve Türkiye ile farkları var mı? Görün istiyorum aslında. İlk olarak Tiguan'dan başlayacağım. Buradaki Tiguan E-Hybrid. Şöyle çeviriyorum. Rengi için Türkiye'ye bu renk geldi mi bilmiyorum ama epey canlı bir renk var karşımızda şu anda. Teknik özelliklerine gelirsek IQ Light Matrix LED farlarımız mevcut. Dijital kokpitimiz var. Aracımız çekme kapasitesi 2000 kilogram. 120 kilometre WLTP'de aynı zamanda menzilimiz var aracımızda. 50 kW'da bir bataryamız var. Aynı zamanda da benzinli bir motorumuz aktif. Hibrit araçları zaten az buçuk duymuşsunuzdur. Bu aracımız R-Line paket, yani en full paketi. Türkiye'de de ki paketleriyle arasında epey bir fark oluyor. Normalde benim bildiğim. Şimdi Hankook'larla geliyor aracımız. Jantları da siyah. Arka tasarımını da göstereyim. Yani dış tasarımda pek bir fark yok. Zaten Tiguan modeli genelde tasarımı çok değişen bir araç değil. Standart olarak bildiğiniz bir araç. İç dizaynı da nitekim öyle. Şu anda zaten şarj oluyor aracı. Şarj kablosunun nerede olduğunu gördünüz. Benzin depo kapağı da arka taraftaydı. Gelin şimdi aracın içine geçelim. Evet. Evet, şimdi aracın içine geçtiğimizde yine klasik Tiguan kapı tasarımı aslında bizi karşılıyor. İşte açma kapama düğmeleri. Araç sıfır, Volkswagen kokusu üzerinde. <laughs> Her zaman bildiğiniz sıfır, Volkswagen sıfır araç alanların bildiği üzere Volkswagen sıfır kokusu. Şurada kaplama yok arkadaşlar ama şurada komple kaplama var. Kumaş kaplama. Koltuklarımız R-Line koltuklar. Baldır desteğimiz mevcut. Direksiyonumuz zaten aynı bizim şu anki Golf'teki direksiyon gibi. Kapattığımda. Evet, şimdi içeride R-Line olduğu için devasa bir ekranımız mevcut. Bu ekranın en çok aslında dokunmatik hissiyatından şikayetçiyiz. Hepiniz aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Volkswagen'in son Almanların otomotivde neden geri kaldığıyla alakalı bir video paylaşmıştım. Orada görmüştük. Evet, burada bir NFC'miz var, yani hızlı şarjımız var. Kaç kilowatt açıkçası bilmiyorum ama yani Türkiye ile arasında çok büyük farklar göremedim ama şu tuşlar falan mesela hani şu anda hala da 2025 model Tiguan'da olması beni şaşırttı açıkçası. Evet, şöyle bir açılır tavanımız var. Cam tavanımız var. Şuralar hep yumuşak plastik. Şöyle bir işte kumaş kaplama efekti verilmiş. Buraya dikiş izi verilmiş. Aynı şekilde bu dikiş devam ediyor. Burada bir ekran yok. Yani burası böyle bir boş, böyle bir dizayn yapılmış. Kolçağımız da burada. Yine içi sert, plastik komple. Engine, işte motor startı burada. Şu anda Türkiye'de hibrit modeli satılıyor mu bilmiyorum. Normalde Türkiye'de hibrit modeli satılsa aslında ÖTV'sinin düşeceğini tahmin ediyorum. Ama Türkiye'ye gelmiyor. Şimdi arka kapıyı açtığımda ise koltuk ayarının, evet, burada da yine aynı şekilde manuel olduğunu görebilirsiniz. Tüm ayarlarının, açılarını. Zaten arka tarafa oturmayacağım. Çünkü arka tarafın aynı kasa, hiçbir şey değişmedi. Sonuç olarak diz mesafesi, baş mesafesi gayet yeterli bu araçta. Otomatik bir şekilde açıldı bagajımız. Burada böyle bir yenilik gördüm. Şöyle bir şey vermişler. Yine bu derinliği artırabiliyor muyuz? Bakıyorum. Hayır, derinliği artıramıyoruz. Buraya işte şarj kablosuyla beraber veriyorlar. Onları koymuşlar. Şöyle bir havuz, yani havuzun ortası şişik ama kenarları boş. Kullanabileceğiniz kadar alan. Yine 12 volt çıkışımız var. Ama tam olarak şey değil. Yani bu ortaya yine bir cihaz takmanız gerekiyor. Kullanışlı, yeterli 12 volt çıkış. Sonuçta bizim elektrikli araçlarda da 12 volt var yani. Düşündüğünüz zaman. Bagajımızı otomatik kapattık. Evet. Tiguan E-Hybrid modelimiz böyle. Çok büyük bir fark görmedim ben açıkçası araçla ilgili. Şöyle yandan da göstereyim size. Teknik verilerini tam okuyamadım. Benzinli motorun hangi güçte olduğunu göremedim. Ama size hibritin menzilini ve bataryasını söyleyebildim en azından. Tabii karma tüketimde 900 km diyor. 4Motion sağlıyor elektrik motoru ile beraber.
Ben açıkçası hibrit araçlara karşı hiç sıcak değilim. Tercih etmem. Çünkü bir benzinli sistemin yanına bir de yanına eklenmiş olan bir küçük bataryalı bir elektrik sistemi var. Tercih sizin tabi. Burada asıl benim dikkatimi çeken ID.4 Pro'muz var. Bu araç 4Motion ve şurada bilgilerinden de bahsedeyim. Menzilini yazmamışlar buraya tam olarak. QR'ını belirtmişler. Keşke menzili de işleseydi. Ben buraya WLTP menzilini işlerim. ID.4 Pro modelinin. Yine IQ Light jant farlarımızla beraber geliyor. Jantlara bakıyordum. 19'da geliyor. Aslında ID.4 benim beğendiğim bir araç olarak ama şeyinden hiç memnun değilim. Yani şarj hızı ve bataryasından, Türkiye'ye gelen bataryası çok düşük. Haliyle menzil de çok küçük kalıyor. Yani çok az kalıyor arkadaşlar. Evet, arka tasarımda piyano bilek detaylar, kapılardaki piyano bilek detaylar dikkatimi çekti. Hemen Harman Kardon ses sistemi var. Koltuklarımız yine Pro model olduğu için kenarları deri, ortası kumaş şeklinde. Kaplama izlerini görebiliyorsunuz. Yine şurada cam göstereyim. Tavanda bayağı boşluk var ki şu anda perde var. Cam komple bu araç. Cam tavan. Diz mesafemi de göstereyim. Şöyle epey bir diz mesafem var. Doğuştan elektrikli bir araç olduğu için ortada bir şasimiz yok. Haliyle ortası tamamen size kalmış durumda. Rahat bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Arkada 3 kişi rahat bir şekilde yolculuk yapabilir. Yine bir Volkswagen kalitesini hissettiriyor araç. Yine Volkswagen kokumuz var. Aynı şekilde şuradan dokunuyoruz. İşte ışıklarımız açılıyor. Yine tutamacımız, işte askı yerimiz. Şu ön koltukların dizaynı tek başına olduğu için gayet güzel duruyor. Biraz da öne geçeyim. Size ön tarafı göstereyim. Bakın sürtünme katsayısından dolayı Volkswagen de aynı şekilde kolları içeriye gömdü. Elektrikli araçta önemli şeyler arkadaşlar bunlar.
Yapmak zorundalar. Evet, içine geldik. Şimdi içinde şöyle ortada, direksiyon ortasında küçük bir ekranımız var. Ve aynı zamanda head-up display'imiz var. Yani bu ekran bile aslında benim için gayet yeterli. Yetecektir, öyle söyleyeyim. Yine aynı şekilde buradan kontrol edebiliyoruz. Bunlar dokunmatik bu arada. Yine işte ön cam, arka cam ayarladığımız bir kapıdaki kontrol ünitesi var. Buradaki kontrol tuşları hepsi dokunmatik arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz bu Volkswagen'in kendi sistemi var bu araçlarda. İlk çıktığında bayağı problem yaşamışlardı. Almanya'da bayağı bir tepkiyle karşılaşmışlardı. O yüzden ID'lerin Avrupa'da ünü kötü. Onu söyleyebilirim. Yani Türkiye'ye çok geç geldi zaten. Türkiye'de geç geldiği için biz o yazılım sorunlarını göremedik. Ama burada Avrupa'da herkes tarafından biliniyor yazılım sorunu. Şu anda sistem bayağı iyileştirildi tabii. Volkswagen geliştiriyor sistemi. Aynı zamanda Volkswagen Rivian'la ortaklık, yani Rivian'a yatırım yaptı. Belli bir hissesini satın aldı. Rivian'ın geliştirdiği yazılımı araçlarına adapte edecek. Yani elektrikli araçlarında komple Rivian'la beraber geliştirdikleri bir yazılımı koyacaklar. Rivian'la beraber diye yanlış söyledim. Rivian'ın geliştirdiği sistemi kendi araçlarına adapte edecekler. Onu belirteyim. Yazılım işi bu kadar kolay gibi duruyor ama aslında o kadar kolay değil. Hani biliyorsunuz ülkemizde de Togg'da da bazı yazılım sorunları gündeme geldi ama kolay bir şey değil arkadaşlar. Bu kadar komponentin bir arada çalışmasını sağlayan ve bataryayla sürekli etkileşim halinde olduğunuz, bataryayla motorun sürekli etkileşim halinde olduğu bir sistemi ve sürekli güncelleyerek sistemi güncel tutmaya çalışmak kolay bir şey değil arkadaşlar. O yüzden bu işlerin belli bir zaman alması gerekiyor. Benim şu an çalıştığım otomotiv şirketlerinde de yazılım geliştirmeler devam ediyor. Sırf yazılım gelişmeleri için projeler bile gecikiyor. Onu belirteyim. Şimdi ön tarafa gelelim. Burada bir kolçağımız var. Öncesinde kolçağı göstereyim. Şöyle. Burada bir şarj alanımız var. İki tane Type-C'miz var. Yine bu bölmemiz var. Burayı bölmüşler. Burayı böyle kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada bir bardaklığımız var. Koltuklarımız gayet rahat. Burada koltuklarımızı elektronik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Manuel değil. Yeni nesil bir araç olduğu için. Bakın kim geldi? Tuğçe geldi. Gel yana. Daha yeni nesil bir araç olduğu hemen belli oluyor arkadaşlar. Yan desteklerimiz falan güzel, göstereyim. Gösterebilirsem. Şöyle yan desteklerim falan gayet güzel.
Volkswagen rahatlığı var ya. Ben dedim ya, ben bu aracı araç olarak seviyorum yani. Türkiye'de de Volkswagen'in marka algısı da yüksek. Güzel araç bence. Bak koltuğu böyle ayarlıyorsunuz. Ben seviyorum ama aracın teknik verilerini sevmiyorum. Yani böyle şehir içi bir araç olarak kaldı bu araç Türkiye'de. Geldiği batarya, gelen batarya çok düşük kaldı. Bak buradaki yeni nesil araç olduğu nasıl belli oluyor Volkswagen. Görüyor musun? Yani dokunmatik hissiyatı falan çok iyi. Yani Volkswagen'e göre çok iyi bence.
Aşkım dokunmuyor ki.
Dokunuyor ya Volkswagen'e göre. Bak şimdi bak. Bir dakika.
Az önce niye öyle algılamadı?
Şu an bu haritayı algılamıyor. Bir dakika, öyle uzaklaşmıyor.
Ha.
Bak. Yani aşk bu yeni sistem bir araç. O yüzden bak böyle geliyor. Bak araca geçiyor falan hani. Böyle beklemiyorsun. Bak araç geldi falan. Güzel ya bence. Daha ne olsun? <laughs> Tuğçe şu an şokta.
<laughs> Çok kötü görünüyor ama.
<laughs> Ama kötü görünüyor ama yani geliştirilmiş hali iyi en azından.
Anladım anladım, iyi.
O anlamda.
Hı hı.
Perdesi var bak bu aracın ekstradan. Cam tavana.
Hı hı, çok iyi. En azından onu koymuşlar.
Güneşlik için.
Bak buralar takır tukur maşallah yine bizim aynı.
Evet, oralara geleceğim. Bir de mesela şu ortayı boş bırakmışlar.
Yok bak bu.
Yani burayı kadar yükseltebilirler de şu kolçağa kadar.
Aşkım malzeme şimdi malzeme devir tasarruf devri.
<laughs> Tamam. <laughs> Bak böyle bir torpido olmuş.
Aa ne kadar şık bir tasarruf.
<laughs>
Evet.
Bak burası gayet şık bir tasarım. Şurada bir ekranımız var.
Evet.
Hani yararlı olur herhalde.
Evet.
Böyle kilometreyi falan görürsün.
Koltuklar güzel en azından.
Koltuklar güzel.
Aynen.
Kokusu güzel.
Kokusu her zaman güzel. Bu araçların kokusunun kendine has bence çok çok güzel bir kokusu var.
Volkswagen.
Hı.
Öyle. Hadi gel. Evet, burada son aracımız Volkswagen ID.7 var. Pro'su. Önce bu aracın teknik verilerini göstereyim size. Burada da yazmıyor teknik verileri. Station wagon bir araç. Bu aracı Türkiye'de de incelemedik biz. Yine kapı kolları içten dizayn. Aslında yani ID ile fark herhalde bak benim bahsettiğim gibi burası doldurulmuş komple.
Hı. Bu aracın da Türkiye'de bir alıcısı var. Bizim sitede de var iki tane.
Evet bak şöyle bir ekranı var. Küçük bir ekranı var. Şöyle kapı kolları var.
Hı hı. Babam çok beğeniyor bunu.
Hele station wagon olunca
Evet.
şöyle aracı da çekeyim. Bu ID.7 Pro S.
En dolusu herhalde değil mi?
Yani hem batarya paket olarak daha dolu bir araç. Full elektrikli.
Bu arada Volkswagen ID şöyle bir aracı çıkacak.
O şey olan en ekonomik aracı diye çıkarttıkları, yani çıkartacakları.
Evet, çıkacak. Daha çıkmadı da çıkacak.
Hı hı.
Yine de ekonomik değil ama fiyat açıkladı lansmanda. Lansmandan sonra çok tepki geldi.
Anladım.
<laughs> Öyle. Burada artık videoyu sonlandırabiliriz sanırım.
Evet.
Gel.
Ben sonuna yetiştim ama.
Aynen.
<laughs>
Umarım keyif almışsınızdır. Buradaki Türkiye'deki showroom'da ile Türkiye'deki araçlarla buradaki araçları biraz da kıyaslamak istedik. Size göstermek istedik. O zaman sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.